Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle beraber slime videosu çekiyoruz. Slime eğlencesi yapıyoruz. Arkadan yağmur sesi gelebilir arkadaşlar. Çünkü hükür hükür yağmur yağıyor. Evet. Yağmur sesi dinlendirebilir. O yüzden e, uzun süre ben konuşmayacağım. Evet. Yabancı T V'lerde bunlar çok yapılıyordu. Böyle. Çok yapıyorlardı. Dedim benim büyük bir slime'ım olsun, sonra hepsini teker teker yaparım böyle. İzim çıktı <laughs> arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir çirkinimiz var. Ve sıkınca ağzından burnundan hep slime akıyor. Slime içine koymadım çünkü. Çok komik değil mi? Bunu arkadaşlar ben slime almıştım. O da slime'dan çıktı böyle bir şey. Batman diye. Batman gibi. Batman ama bu Batman. Ee, arkadaşlar toy shop'larda herhangi bir mağazada bulabilirsiniz. Evet. Gözleri döndü çocuğun. Şurada slime akıyor. Şurada daha slime var. O slime akıtalım. Aha, akmıyor. Neden akmıyorsun? Ne zorun vardı akmıyorsun? Evet. Ak bakalım şimdi. Evet. Burnundan da e, arkadaşlar fışkırıyor. Aa, burnu yokmuş. Burnu da var da. Şu ağzından fışkırıyor. Gözlerinden fışkırıyor. Gözü içine <laughs> kaçtı şu. Gerçekten slime devasa bir şey oldu. Bunun yapımı da kana, bunun yapımını da kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şeffaf gibi göz, gözüküyor. Ama aslında arkadaşlar yeş, yeşil diyorum ya. Kırmızı, pembeye yakın. Yağmur durdu sonunda arkadaşlar. Bir yağdırdı döktü. O her taraf temizlendi zaten. Mis kokuyor arkadaşlar. Her taraf yağmur kokuyor. Yağmur kokusuna bayılırım ben zaten. Iıı. Salladım. Sıkasım var şöyle. Of. Çok katıyı seviyorum ben arkadaşlar. Sıvıyı sevmiyorum. Sıvının sevmeme nedenim arkadaşlar. Sıvı hem eline yapışıyor hem her tarafa yapışıyor. Aslında normal slime'lar da yapışıyor. Ama katının ele yapışmasının ihtimali sıfır.
Çok güzel arkadaşlar. Böyle mıncıklayınca gerçekten stres atılıyor. Arkadaşlar ben anneme dedim. Annem dedi ki ne öyle vıcık vıcık oynuyorsun dedi. Annem bir eline aldı. Bir saat oturdu oynadı. Gerçekten yani görüntüsü çok kötü olabilir. Ama gerçekten e, eline alındığında çok güzel oynanabilen, stres atabilen bir eğlenceli oyun hamuru gibi desek böyle. Bunun adını tam ben bilmiyorum. Slime. Sadece slime. Bu ne diye soruyorlar. Bu çok akışkan bir şey diyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok akışkan. Sesleri duyuyor musunuz? En çok hoşuma giden şey bu. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonu çok az kaldı. Yani bitmesine, videosunun bitmesine yaklaşıyor. Ay arkadaşlar elimden bırakamıyorum gerçekten. Arkadaşlar size bunu ben tam gösteremedim. Şöyle içine böyle bunu içine koyuyorsunuz arkadaşlar. İçine şu kapağı kapatıyorsunuz. Bilenler bilir, bilmeyenler şimdi öğrenebilir. Kapağı kapattıktan sonra sıkıyorsun. Gözleri de fışkırıyor, ağzı da fışkırıyor bir yandan böyle her şey. Her yeri fışkırıyor. Şu her taraf slime oldu arkadaşlar. Hep annem kızıyor, her taraf slime, halıları slime etti. Galiba arkadaşlar siz de öyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonunu burada bitiriyorum. Ay bu ne? Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.